Okudum, kabul ediyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Amına koyayım, yavaş lan. Belgeselde hamam
Ya çok iyi.
böcekleri kafaları kopsa bile üç gün yaşayabilir. Türkiye'de.
Amına koyayım, hadi yaşa, hadi göt.
Sen kilo mu aldın lan?
E, davar gibi yiyorum oğlum.
Ay ne alakası var Buse? Ağzına sıçarım seni oğlum! Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim, sen neden bana böyle yaptın? Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya, ya, o, evet.
Allah.
Baba dedi baba. Anne dedi. Baba ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebelik amı.
Ne?
Ulan Burak yalanın batsın.
Yalancı.
Sıfır lan. Kapına köleyim desen.
Babamın yanında artistlik yapma.
Abi. Sen yokken dövüyor baba.
Ne dövmesi kardeşim?
Kafama vurma abi. Bir daha yap.
Berk chat'tesin biliyorum.
Bir duduma gel.
Küçük sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da.
Kardeşimiz manita yapmış.
Verin mi lan evin anahtarını hadi abi.
La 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 la. Hoş geldin yavrum.
Amına koyayım S T V'ye dönmüş.
Küfretme işte zındır.
Bir de idrar tahlili yapalım.
Tabii ki canım.
Amca işeyeceğim buna. Ha onu geçtim ben koyayım mı erkeşe? Hocam ben böyle.
İğrenç. İğrenç. Kusacağım şimdi.
Yaptım ama.
Aga bağır. Berk sus sus.
Hocam üçüncü soruda form. He hatırladım tamam.
Aman ben ne oluyor be?
Ayşe.
Anne gözüm yanıyor ya.
Kavgayla hiçbir yere varamazsın.
Çok yanlış.
Kavga ettin bir de dayak verin.
Sigara içersen kendine zarar verirsin. Sigara mı içiyorsun sen? Kendi paranla iç lan.
Çocuklar on dokuz Mayıs gösterisi için bana iki kişi lazım.
Biz yaparız bir şey girişmedim.
Demek üç. Lan geçene! Salak!
Ya sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya.
Ya evet. Bir dakika neydi? Kaçırdım orayı.
Sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya.
Prizle hep emanet.
Topuğunuzu siktirtmem bana.
Kanka
Kanka ver.
Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsun lan? Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi?
Siz hangisiniz?
Ölüyoruz amına kodum. Değil mi? Yalnız renkler
O kadar doğru ki bir de şaşmaz yani. Şaşmaz gerçekten.
çok güzel.
Değil.
Oğlum çok iyi lan. Ya görmez kimse. Gel gel gel. Ya bu güzel.
Doğru.
Ananı sikerim. Ananı sikerim. Bak amına koyayım ya. Acıyor lan. Bakkacan yaptın yiyecek mi?
Evet.
The candy shop. I let you.
Deniz de böyle olur düşünsene. Hayır ben şimdiden selam kardeşle falan giriyorum yani. Oo. Anla ne yapıyorsun?
Sağ olun, çok güzel.
Hello Serci, hoş geldin. Hoş geldin Serci. Ben bir geri alayım. Unuttum orayı.
Tamam, ilk çıkan ebe oluyor. Fatmacık çık çık çık, sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık. Ne salak e?
Ya abi o kadar güzel şeyleri yakalıyor ki.
Anne yemekte ne var?
Evet.
Bamya yaptım oğlum.
Evet abi.
Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım. Güzel. Aykut? Anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana kraker soruyor. Bana krakeri mi nedir? Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer. Aferin sana. yirminci yüzyılın yeter be! Sus artık!
Üçüncü soru arkadaşlar. Arkadaşlar biraz sessiz olsak hani dinlemek isteyen olabilir.
Please, please. Anasını sektiniz memleketi. Önemli değil baba. Ne olacak? Sonra alırız. Herkesin iPhone'u var, benim yok bir tek ama.
Evet, başla.
Ya niyeyse bu Türkiye kısmı gelince benim aklıma hep chat geliyor ya. Niye böyle oluyor bilmiyorum. İstemsiz olarak kafamda siz oluyorsunuz. Bakamayacaksan niye doğurdun?
Anam! Hocam! Hocam atamıyorum. Bu son dönemin en çok tutulan parfümü Aykut Bey.
Abi bir de Lacoste var. Lacoste da beş lira. Vallahi.
Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan!
Ay, iğrenç ya, iğrenç ya.
Raven at yahoo nokta com.
Ben Fransa'yım mı?
Crazyboy alt dire Aykut feed ceza et hotmail nokta com.
Kusacağım birazdan.
Bir karamel macchiato alabilir miyim?
Servet-i Fünun dönemi.
Ben de seni seviyorum.
Dersini hocam yapmayın hocam, ne olur hocam.
Kargonuz geldi, bir imza alayım.
Osman al şunu abi.
Ha, kapıyı çizme lan.
Dikten kapısını al şunu. Excuse me mister Officer. I have got a one pencil. Yes, I don't. Oo, babam mı aldı ya? Çok iyi bence. Ya niye hep onu alıyorsunuz? Ben oğlum değil miyim? Benim babam değil ya. Yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? üç dakika var hocam. Hayır hocam on dakika var. Daha varmış. Oğlum sana konuşma.
<laughs> Yes, I don't.
Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam.
<laughs>
Yerli mi yabancı mı?
Lan sessiz sinema var mı yok?
Bu ne anladım, bu ne?
Ne anladın?
Oğlum çok içtin, kalkalım hadi ya. Bir sorsana neden içiyorum, neden? Tamam neden? Ne neden?
Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir?
Hocam her pazartesi aynı muhabbet. Ne bakıyorsunuz oğlum?
Aynen hocam ya.
Aykut!
Geçsene hocam Allah. Ya ama ne yapıyor?
Beni seçerseniz havuz yaptıracağım.
En sevdiğim tayfaydı bu arada benim lisedeyken. Casino Teacher, Casino Teacher yetmiş sekiz izleyiciyle beraber baskın yapıyor. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim Casino. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hepimiz için hayırlı olsun.
Bizde zorlama yok ama götüyü yan oyu vermesin.
sekiz
<laughs> Yine oraya dalmış gibi. Ben bir de mesela sınavlardayken size de oluyor mu bilmiyorum ama şimdi bir yere daldığımda hoca sanki kopya çekiyormuşum gibi hissetmesin diye farklı şey, farklı triplere giriyorum. Böyle şeyler yaşıyor musunuz? Değil mi? Ve özellikle hani sınava yoğunlaşmaya çalışıyorum. Evet.
Evet çocuklar, çiçek oluyoruz.
Ben kafamı sallıyorum.
Beyler sessiz, bu da kafa yani ya.
Aynen.
İlla hayvan gibi bağıralım mı? Bundan mı anlıyorsunuz siz? Aa, Charlie, aa, lan bırak, sığır, amına kodumun.
Hocam buldum hocam, vallahi buldum.
Bırakmayacağım. Beni bırak, sen devam et. Ne gibi düşüyorum lan? Oğlum çek yukarı, bok yiyeyim lan. Lan çek yukarı lan. Lan oğlum çek sen.
Aykut Bey. Merhaba. Nasılsınız? İyiyim, sen nasılsınız? Ben bir davarım. Tam telefonu unuttuk. Çıkaramayacağım vallahi.
Kenarda.
Allah
Ya Uğur alsana şunu ya.
Allah aşkına ya.
Doğru.
Nerede bu ya? Burada da yok. Ya modemi neden saklıyorsun? Salak. Hadi. Bu arkadaş benden sonra değil mi? Şu işimi halledin, senin torunumu alıveririm kızım.
Summertime, summertime. Niye kardeşlik varken?
<laughs> Ya niye kardeşlik varken?
Şaporu şoporu.
Bravo beyler.
Dur bir dakika, meslek sesi neydi?
Niye kardeşlik varken? Şaporu şoporu.
Bravo beyler. Şükürler olsun ya Rabbim. Gol be gol. Girdin mi? Hı? Tamam baba, kapat.
Ya. Ay dur.
Dost, tamam kapatıyorum. Ne oyun gitti, niye çıkıyorsun? Nikola Tesla.
Sercin'e buradan link gelmiyor. Donate olarak atman gerekiyor. Bekliyorum.
Nokta com. Bu kadar.
Nikola Tesla. Gusül nasıl alınır?
Kudurdum nokta com. Bu kadar.
İçerik de bayağı farklıymış.
Ya Rabbim nasıl yaratmış?
Oğlum sayfa kırk altıda karı memesi var lan.
Ya o challenge'lar çok güzeldi. Meslek lisesi şeyi falan.
Gel bakayım buraya bir. Abi güzel kız bakayım bağlı be ya. Hadi lan çabuk ol.
Lan ne yapıyorsunuz lan?
Sahibi geliyor.
Çok üzgünüm hocam. Vallahi billah tillah yalandır.
Yalnız çıkışta görüşürüz hocam, hani böyle sınıf ortamında. Jack, yirmi beşinci yaşın kutlu olsun. yirmi beş mi oldun? Öp bakayım elimi. Al bu da hediyen, al bakalım. Ben çıkıyorum.
Ya üzülüyorum ben böyle olunca.
Hadi ben çıkıyorum. Geç kalma. Ne bağırıyorsun be? Ne bağırıyorsun? Lan!
Let me take a selfie.
Bravo. Ayağına nazar değmesin. İyi dersler. Hayırlı dersler. Hadi görüşürüz.
<laughs>
Halim çay ver çay.
Merkür'e
Yurt dışına atılmıyor galiba. Aa, ama böyle link göremiyorum. İstersen eksiğe ulaştırmaya çalış Sercino.
biz biliriz. Tüyü bitmemiş Merkür halkı.
Dur kere Mark Murk mi?
Allah şerefsiz seni. Lan.
Selam anne, odamdayım. Anne ben top oynayacağım, çıkıyorum. Ne oluyor?
<laughs> Neydir okuyamadım ki.
Ne oluyor?
O ne yazıyor ya, okuyamıyorum. Olmamayı beceremeyenler mi? Allah Allah.
Halil abi.
kırk dörtle bırakmış amına kodumun karısı ya.
Ayşe çay koy sen, sabahtan beri altına.
Ulan ayva çiçek aç.
Yaz mı gelecek?
Bir susun be. Gönülüm bu sevdada.
Bakamayacaksan niye doğurdun gerizekalı? Aptal salak kadın.
<laughs> Bakamayacaksan niye doğurdun ne ya? D C özelden attım linki, videosunu bakarsın. Tamamdır Exo. Exo.
Lan bok mu yedim ben?
Ha bunu da çözdüm. Bu soruyu da çözdüm. Hepsini çözdüm.
Ya da duvar dibi bir lira atıp da diğerini düşürmek.
Kullanıyoruz, suyun kaynaması gibi. Yani doğal olarak özelliği biliyorsa biz onu doğal ayırabiliyormuşuz.
Vine'ı bırakıp köye mi yerleşsem?
Ha bunu da çözdüm. Bu soruyu da çözdüm. Hepsini çözdüm.
Ay.
Daha farklı hediyeler istiyorum ben.
İyi madem.
Maşallah maşallah. beş yüz dört tosun bu tosun tosun.
Bakın ben fotojenik bir insanım. Normalde kendim çekince aynısı bana da oluyor. Evet. Ya ben biri beni çektiğinde gerçekten çok çirkin çıkıyorum.
Erkekler.
Yo mu?
Kadınlar.
Kızım beni takip etme. Nerede hani?
Yes, okay, okay. Alright.
Bana bunu açıkla.
Kardeşim adam meal diyor meal, bak burada yirmi dördüncü ayet.
Rüya gibi.
Meal. O e.
Damadın dövüşünden bir çeyrek aldık.
Aynen.
Kanal D'de iyi akşamlar. Akşamınız hayır olsun. Hoş geldiniz. Zincirlerini gel. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne uzun bir Rabbi. We climbed a mountain. Selamünaleyküm teyze. Oo gözleme yapmışım.
Basıyor size bir oh
İki de lahmacun.
Abime bir buçuk kıymalı.
Oha bu ne be?
Da bakalım şu okunmuş pirinci.
Ya teyzeler.
İçerisi soğuktur. Okunmuş sobayı da al da. Ne bakıyorsunuz be? Köpekler. Hoş geldin, hoş geldin. Kediler. Siktirin salağa ya. Evet. İngilizceniz nasıl?
Hello children, how are you today? Let us begin now.
Bisik bilmiyor.
Mübarekler sabah namazına inşallah.
Tamam mübarek.
First, let me take a selfie.
Anne ben ondan istiyorum anne ya. Anne ondan istiyorum anne.
Hayır hayır hayır. Amcası şuna bir şey söyle. <laughs> Amını sikerim kapatırım.
Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs>
Şikayetim var cümle yasaktan.
Dinlerimi hakim ben.
Aa!
Mükemmel mükemmel. İki saat sonra.
Kim geliyor tahtaya?
Aga evet. <laughs> Doğru lan. Ya ben iyice lan falan demeye başladım. Ben de bir tuhaflıklar oluyor.
Kameramıza saldırdı. Kocan eniştemi sikmedi mi?
iki bin on beş. Aynen aynen, devam devam.
Aha bu oldu.
Ağzım topla.
Bu da tamam. Yakıştı vallahi.
Ulan ayva çiçek açmış be. Yaz mı gelecek? Bir susun be. Gönülüm bu sevdadan.
Lan çalışın.
Komşu nerede kaldı lan? Mübarekler sabah namazına inşallah.
Tamam mübarek.
Ama bunlar hem iki bin on yedide var mesela, bazıları iki bin on beşte var.
Anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana kraker soruyor. Bana krakeri.
Bir dakika, bir şey diyeceğim. Diğer diğeriyle biraz benziyor bunlar. Hayır, çok da değilmiş.
Bırakmayacağım. Beni bırak, sen devam et. Ne gibi düşüyorum lan? Oğlum çek yukarı, bok yiyeyim lan. Lan çek yukarı lan.
E baş.
Emin. Emin. Salak.
Ha tamam. Buradan sonrası farklı. Değil değil.
Aa, lan bırak sır. Amına kodumun.
Oo çok iyi sayı be. Anne ben basket oynamaya çıkıyorum. Ay Bursa. Üçlük geliyor. Tamam, ilk çıkan ebe oluyor. Fatmacık çık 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 sen.
Aynısıymış arkadaşlar. Evet, aynı aynı aynı. Farklısı hangisini bulabiliriz? En komik eski Vine'ları. Ubeydullah. dört yıl önce. Buna bakabiliriz. iki bin on beş ona bakabiliriz. Şu.
Oğlum şu benim dizimi açıver, onu izleyelim.
Ya anne izle işte.
Harbiden hepsi aynı çıkıyor ya. Ne dediniz? Aykut'tan açmak istiyorum ama on beş milyon izlenmiş. Harbiden ya. En iyileri açtın zaten. Hmm. Tayfun Yılmaz. Ben Tayfun Yılmaz'ı bilmiyorum yalnız.
Adı neydi dedin? Thanos mıymış neymiş adını bilmiyorum, adı batsın ama keldir.
Yok. Bunlar Ramazan itemi. O küfürle aşırı küfür var. Ha okey.
Furkan Emirci tüm videolar yazalım.
Evet çocuklar, hadi geçin bakalım, bale gösterisi başlayacak şimdi. Öğrettiğimiz gibi çocuklar.
Daha iyi.
Bu kim ya? Şşş. Bakışlarımın hedefi olma. Seni yalan ederim aslanım. Bale gösterisi burası oğlum, sen
Abi bu ilk gördüğüm zamanlarda ben kafayı yemiştim. Ee, bir dakika burayı okuyayım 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 okuyayım. Hello demişti, burayı okumuştum. Host'u okumuştum. Abla izler misin demiş. Say, Saylar'ın saati üç T L göndermiş. Türkiye'de internet haberciliği demiş. Tamam, kenara açtım, buna bakalım. Ee, şuna emin ol, şaklık için söylemiyorum. Açtığım Miss Turkey güzellerinden çok daha güzelsin. İyi yayınlar demişsin. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Ee, B bir hayran diyelim de demiş. Çok teşekkür ediyorum. Eyvallah. Aymun Club'da Deniz abla para biriktirdim. Bir sub hediye edeceğim. Elimden bu geldi. Bir kez adımı düzgün oku lütfen. E, Club değil Çelebi. Emin Çelebi. Teşekkür ederim. Bir de para biriktirmişsin ya. Çok tatlısın. Yerim seni. Emir Carda yirmi beş işte abla bir ara banlanmıştın. Biri banımı açabilir mi demiş. Z M R Carda yirmi beş. Vallahi ne yaptın bilmiyorum ama. Berk Şahin üç T L göndermiş. Selam abla, öncelikle iyi yayınlar. Ben de DLive üzerinden yayın açıyorum. İnşallah senin gibi güzel kalpli bir yayıncı olabilirim. Başarıların devamı dilerim. Acaba DLive'da bakabilir misin demişsin. Tamam Berk, bakarım. Teşekkür ederim.
kimsin? iki yüz yirmi beş santimetre uzunluk, altmış beş santimetre geniş.